Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yanımda Çağatay var.
Kanal ikimizin.
Evet, ye- yeni başladık. Başlayalım Çağatay.
Bugün Kargo, Kargo Simülatör iki bin on dokuz Türkiye haritasını oynuyoruz.
Aynen abi. Kahramanmaraş'tan nereye gidiyoruz? Artvin'e.
Artvin.
Yavaş yavaş yola çıkalım.
Kayıt
Kurallara uyarak yavaş yavaş. Ya bazen hızlı.
Daha e, böyle bir bin beğeni falan gelirse E T de çekmeye başlayacağız.
Evet.
Araba modu.
Bilgisayardan direksiyonlarla. Bu sefer görüntülü olur.
Evet.
Dur kanka ışıkta.
Arabalarımızın modifiyesi falan hep bize ait.
Biraz daha ileri gel. Gel. Tamam.
İlk e, gördüğümüz benzinlikte bir duralım, benim biraz az da.
Tamam. Bu arada bu araba çok yakıyor yani.
iki bin sekiz yüz yakıyor.
Aynen. Fullenmesi değil. Yarısı. Yandı. Benzinlik nerede var ki burada? Şu tabela. Gaziantep, Malatya.
Ben yetmişle gidiyorum. Yap, yani yanıma gel.
Ben de arka.
Şurada benzinlik var.
Okey.
Araçlarımızın iç ve dış dizaynı bize ait.
Size göstereyim abi arabanın dışında. Be- benzin de olsun.
Benimkinde Matgaps yazıyor.
Ben de boş. İkisini de göstereceğim abi en son. Evet, şu an yedi yüz lira tuttu. yedi yüz elli, yedi yüz yetmiş. Bu arada hileli. Yani parayı biz kazanmadık. Evet, dokuz yüz doksan yedi lira tuttu.
dokuz bin.
dokuz yüz. Şurada duracağım. Size göstereceğim arabayı. Çağatay da gelsin.
Dörtlüleri yak.
Arabayı da istop ettim. Yurt, yurtta kargo taşıyoruz abi.
Yani yurt içi.
Aynen. Böyle abi araba. Bakın. Dur.
Gidelim. Dörtlüleri kapat.
Bu arada sizlerle de beraber oynayabiliriz. Eğer beğeni gelirse. Çado yavaş git.
Haydar nerede?
Arkandayım, geliyorum.
İyi, tamam. Ben doksana sabitledim. Bekliyorum seni.
Okey, geliyorum abi.
Bugün iki yüz bekleyeceğiz. Yani beş yüzde bitireceğiz. Bugün, yarın devam ederiz.
Aynen abi. Çünkü yedi yüz on kilometre baya bir saat falan sürüyor abi.
Yani bugün bu videoyu bitiririz. Atarız YouTube'a. Yarın öbürünü. Devamını. Kahramanmaraş, Artvin. Ya.
Pardon.
Kavşaktan sola dönün.
Psst.
Aa, hadi hızlı.
Bekle çalı. Oğlum çekici onarılırdı ya.
Tamam ben durdum.
Bu oyunda da sürekli çekici onarılıyor.
İkimizin bilgisayarında da